Özel Sağlık Hastanemizden mutlu, huzurlu ve sağlıklı günler dileyerek bugünkü yayınımıza hoş geldiniz demek istiyoruz. Evet, bugün sizlere erkek genital estetiğinden ve penil cerrahiden bahsedeceğiz. Ve konuyla alakalı olarak hastanemizin değerli doktoru, operatör doktor Sayın Emir Akıncıoğlu hocamız bizlerle birlikte, üroloji uzmanımız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Evet, bugün erkek sağlığıyla alakalı hassas bir konudan, erkek genital estetiğinden ve penil cerrahiden bahsedeceğiz.
Evet. Evet.
Öncelikle penil cerrahi nedir hocam?
Penil cerrahi genelde iki sebeple yaptığımız cerrahi işlemler. Birincisi hastaların estetik talepleriyle, kozmetik kaygılarıyla yaptığı estetik girişimler.
Hı hı.
Bir diğeri de Peyronie hastalığı başta olmak üzere cinsel hayatı olumsuz etkileyen eğrilik gibi durumlar sebebiyle yaptığımız kurvatür düzeltme ameliyatları olarak iki grupta kabaca toplayabiliriz.
Hı hı. Hı. Toplayabiliriz. Peki deformitesi olan bir hastada bu deformite neden kaynaklanır? Doğuştan mı, sonradan olan bir durum mu?
Eğer bu deformiteye, yani genelde Peyronie hastalığı olarak tanımlıyoruz.
Hı hı.
Peyronie hastalığı diyeceksek bu deformiteye, bu genelde ilerleyen yaşlarda ortaya çıkan bir durum. Peniste bir plak oluşumu, bir kaba tabirle yara dokusu oluşumu ile, sert bir doku oluşumu ile seyrediyor ve peniste bir eğriliğe sebebiyet veriyor.
Hı hı.
Tam olarak oluş mekanizması belli değil. Yani bunda mikro travmalar, yani ufak tefek zorlamaların rol aldığı düşünülüyor ama bu hastaların çoğunda tansiyon, şeker hastalığı, bir kısmında romatolojik rahatsızlıklar, Dupuytren kontraktürü dediğimiz bazı romatolojik tablolar da eşlik edebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tam olarak oluşum mekanizması dediğim gibi net ortaya konabilmiş değil ama en nihayetinde kişilerin normal bir şekilde cinsel hayatlarına engel olabilecek derecede bozukluklara, deformitelere sebebiyet verebiliyor.
Hı hı. Evet. Peki Peyronie hastalığı olan bir hastada ne gibi tedavi seçenekleri uyguluyoruz hocam?
Şimdi öncelikle hasta bize başvurduğu andaki durumu çok önemli.
Hı hı.
Kabaca çünkü bu tarz kurvatür bozukluklarını, Peyronie hastalığını iki genelde grupta topluyoruz.
Hı hı.
Akut dönemdeki hastalar ve kronik dönemdeki hastalar.
Evet.
Akut dönemdeki hastalarda hastalığın tablosu tam oturmamış oluyor. Hala ağrılı bir süreç devam etmiş oluyor. Açıkçası hastalığın bu döneminde herhangi bir girişim yapmıyoruz. Yani tablonun tam oturmasını bekliyoruz. Bu 12 ayı da bulabiliyor en fazla ama ortalama 3-6 ay içerisinde ağrısız kronik döneme geçiş oluyor.
Hı hı.
Çok nadiren yaklaşık işte %3 diyen var, %10 diyen var. Çok nadiren hastaların bir kısmında kendi kendine bir düzelme oluyor ama genelde bu akut dönemin sonunda bu eğrilik ve plak ya artıyor ya da aynı kalıyor.
Hı hı.
Hastanın kronik dönemde olduğunu gördüğümüzde birkaç farklı tedavi uygulayabiliyoruz. Bunlardan genelde tercih ettiğimiz cerrahi tedavi ama ilaç tedavisi, lezyonun içine bazı enjeksiyonlar veyahut şok dalga tedavisi şu an için dünyada denenen tedaviler ama temel tedavi cerrahi tedavi.
Hı hı. Cerrahi tedavi. Peki Peyronie hastalığı olan ya da penis eğriliği olan bir hastada hangi cerrahi teknikleri uyguluyoruz hocam?
Şimdi farklı teknikler var ama genel olarak dünyada en çok tercih edilen bizim de yaptığımız penil plikasyon.
Hı hı.
Hem yapım kolaylığı hem komplikasyonun düşük olması hem de daha başarılı olması sebebiyle çoğu yerde bizim merkezimizde de penil plikasyon ameliyatları tercih ediliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ancak bunun dışında işte Nesbit Yahya gibi tanımlanmış bazı prosedürler var.
Hı hı.
Bunlar da pek tabii uygulanabilir veya çok büyük bir defekt varsa bazı doku yamaları, graft dediğimiz doku yamaları kullanılabiliyor. Bunun dışında ileri yaşta erektil disfonksiyonu olan, yani sertleşme bozukluğu olan hastalarda protez uygulamalarıyla beraber bu tarz cerrahiler kombine edilebiliyor.
Hı hı. Evet. Peki sadece estetik amaçlı düşünürsek hangi cerrahiler yapılabilir hocam?
Şimdi estetik amaçlı başvuran hastalar zaten daha genç hastalarımız oluyor.
Hı hı.
Çoğunlukla 20-45 yaş arası hastalar oluyor.
Evet.
Temelde kendi vücut algılarının iyi olmaması, daha işte büyük bir cinsel organa sahip olmak, özgüvenlerini bu anlamda arttırmak, cinsel yaşantılarında daha özgüvenli olma kaygısıyla başvuruyorlar.
Hı hı.
Tabii şimdi bu tarz girişimler tırnak içerisinde söylüyorum, tüm estetik girişimler gibi elzem girişimler değil. Bu tarz hasta geldiğinde hastanın öncelikle beklentisini iyi anlamak lazım.
Evet.
Temelde yaptığımız iki tane ameliyat. Penisi uzatmak için, büyütmek için yaptığımız bağ kesme ameliyatı, suspansuar ligaman denilen penisi leğen kemiğimizin ön kısmına bağlayan destek bağı kesme.
Hı hı.
Bir diğer kombine ettiğimiz işlem bu işlem esnasında penisi kalınlaştırma işlemi.
Hı hı. Evet.
Penisi kalınlaştırma işleminde yağ dokusu enjeksiyonu yapabiliyoruz. Önce liposuction dediğimiz yağ çekme işleminden sonra o yağı özel bir filtreleme olarak tabir edebileceğimiz bir işlemden geçirip penisin cildinin altına enjekte edebiliyoruz.
Hı hı.
Veyahut da kalınlaştırma için dolgu madde enjeksiyonu yapabiliyoruz.
Hı hı.
Bu ikisinin kombinasyonuyla genelde penis büyütme ameliyatı yapılıyor. Bazı hastalarda penoskrotal web dediğimiz bir rahatsızlık var. O olabiliyor.
Hı hı.
Penis ile skrotum dediğimiz halk arasında haya olarak tabir ettiğimiz yer arasındaki deri katlantısı, yapışıklığı çok büyük oluyor.
Hı hı.
Bazı hastalarda onu kesebiliyoruz. Kimi hastalarda da eğer bu hasta kiloluysa Ve daha önceden kilo vermiş bile olsa pubik bölge dediğimiz penisin üst kısmındaki bölgede hala mevcut bir yağ tabakası, kalın bir yağ tabakası oluyor. Bu bölgede özellikle yoğun bir liposuction yaptığımız zaman o zaman penisi daha büyük şekilde gözlemlemek mümkün oluyor. Ama burada benim altını çizmek istediğim şey bu tarz tüm manipülasyonlar aslında en fazla 1 ila 3 santimlik bir uzamaya yardımcı olabiliyor.
Evet.
Çünkü aslında bizim penisin sertleşen dokumuz kavernöz doku, süngerimsi bir doku.
Hı hı.
En nihayetinde bizim yaptığımız bu hiçbir manipülasyonda bu dokuyu büyütmek gibi bir şansımız olmuyor.
Hı hı.
O yüzden hastaların beklentisini çok doğru anlamak, hastaları da doğru yönlendirmek lazım.
Kesinlikle.
Bu tarz işlemlerde dediğimiz manipülasyonlarla güzel sonuçlar almak mümkün ama ortalama genelde 1 ila 3 santim arası bir uzama ve hastanın arzusuna göre ekstra bir kalınlaşma sağlayabiliyoruz.
Evet hocam. Peki yaptığımız bu estetik cerrahilerin hasta üzerinde yan etkisi var mı? Kalıcı yan etkiler var mı? Herhangi bir etkisi?
Şimdi penis bağ kesme ameliyatında, suspansör ligaman ameliyatında biraz daha mesafe, yani penisi daha uzun göstermek için, biraz daha mesafe kazanmak için birincisi cildi VY flap dediğimiz bir teknikle kesip tekrar ameliyat sonunda kapatıyoruz.
Hı hı.
Bu sebeple penisin üstünde bir ufak bir yara izi olacak. Hastaya bunu söylüyoruz. İkincisi ve daha önemlisi, penisin destek bağı kesildiği için ereksiyon halinde sertleşmiş olan penisin açısında sapmalar olabiliyor. Yani daha labil, daha esnek bir kökten daha esneyebilen bir penis oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu genelde hani hastalar tarafından çok fazla problem edilmiyor ama hastanın bu tarz bir şey olabileceğini, ereksiyon esnasında penis açısının değişebileceğini, genelde daha aşağı doğru bir penis olabileceğini bilmesi çok önemli.
Hı hı.
Bir diğer dikkat edilmesi gereken, hastaların çok iyi bilgilendirilmesi gereken yan etki de bu kalınlaştırma prosedürlerinde yağ enjeksiyonu kısmı. Ben genelde yağ enjeksiyonunu çok limitli kullanıyorum. Çünkü glans penis dediğimiz penis başına bir yağ enjeksiyonu yapılmıyor. Eğer penis gövdesinde çok yoğun bir yağ enjeksiyonu yapılırsa görsel açıdan çok istenmeyen bir sonuç olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu bir. İkincisi, yağ enjeksiyonu bazı hastalarda fibrosiz dediğimiz bir yara dokusu oluşumuna sebebiyet veriyor ve bu şekilde bir asimetri yapabiliyor.
Hı hı.
Aynı zamanda çok da geri dönüşü olan bir işlem değil. O açıdan Yağ enjeksiyonu kısmı hastalar açısından iyi düşünülmesi gereken bir prosedür.
Hı hı.
Ben o açıdan genelde kalınlaştırmada hastalara özellikle dolgu madde enjeksiyonunu ön planda düşünmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü ne olursa olsun 1,5-2 senelik en fazla bir süresi oluyor dolgu enjeksiyonun.
Hı hı.
Sonra yaklaşık %70-80 şekil oranlarında emiliyor bu madde.
Evet. Hı hı.
Aynı zamanda hasta hiçbir şekilde memnun değilse özel başka bir madde enjekte edilerek bu erime hızlandırılabiliyor.
Hı hı.
Yani geri dönüşümlü bir prosedür oluyor.
Hı. Evet.
Hasta memnuniyetsizliği olduğunda bu bir işlemin geri dönüşünün olabilmesi çok önemli.
Çok önemli, evet.
Bu açıdan yağ enjeksiyonu konusu hastalarla iyi konuşulmalı, hastalar iyi bilgilendirilmeli.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki tüm bu anlattıklarınıza baktığımızda hocam, estetik amaçlı yapılan cerrahiler hastaya neler katar, neler kazandırır?
Yani özellikle daha önceden bir obezite öyküsü varsa hastanın bu işlem esnasında yapılan liposuction'da, çünkü hasta kilo verse bile o bölgedeki yağlar en zor eriyen yağ hücreleri, hafızası diyelim en güçlü yağ hücreleri.
Hı hı.
Bu işlemlerde bir liposuction eklenmesiyle hani hastanın vücut algısı çok daha iyi olabiliyor. Dediğimiz manipülasyonlarla da daha dolgun, daha uzun bir cinsel organ görünümüne kavuşabiliyorlar.
Hı hı.
Tabii bu etkinin esas ereksiyon yokken daha da belirgin olduğunun da altını çizilmesi lazım. Bu şekilde hastalar özgüven kazanıp daha sağlıklı bir cinsel yaşantı elde edebilirler. Tabii bunun yanı sıra bazı hastalarımızda da sünnet revizyonu da yapıyoruz.
Hı hı.
Hani yarım demeyelim ama tam iyi alınamamış sünnet derileri de olabiliyor.
Hı hı.
Bunlar da hastayı mutsuz edebiliyor ki bu düzeltilmesi en kolay olan problem.
Evet.
Bunların kombine edilmesiyle hastanın da özellikle beklentisinin doğru şekillendirilmesiyle yani genelde hastalar bu şeylerden, işlemlerden mutlu ayrılıyorlar.
Evet. Çok güzel bilgiler verdiniz. Çok değerli bilgiler. Teşekkür ediyoruz. Sağlık sohbetlerinde yeniden görüşmek üzere hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Görüşmek üzere.